Kocaeli'de bir vali ortaya çıkıyor, diyor ki on Kasım Cumhuriyetimizin banisi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatının seksen yedinci yıl dönümü. Dolayısıyla Kocaeli'nin camilerinde Mustafa Kemal'in ruhuna Mevlid-i Şerif okutulacak ve Kur'an-ı Kerim tilavetinde bulunulacaktır diyor. Hemen bir kesim ayaklanıyor. Camiler bizimdir, bizim camilerimizde ona Fatiha okutturamazsınız diyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Cumhuriyeti kuran adamın ölüm yıl dönümünde Cumhuriyetin camilerinde Mustafa Kemal Atatürk'e Fatiha okunmasını yasaklamaya kalkışan hainler topluluğu var bu Türkiye'de. Mustafa Kemal'den camilerde bunlar bahsettirmiyorlar da Mustafa Kemal sahipsiz mi kalıyor zannediyorlar. Mustafa Kemal'in bu melunların takdirine, taltifine, teveccühüne ihtiyacı mı var zannediyorlar. Biz slogan Atatürkçüsü değiliz. Biz cumhuriyetçiyiz, Türkçüyüz ve gerçekten Atatürkçüyüz. on Kasım iki bin yirmi beş Pazartesi günü seksen bir vilayetimizde ikindi namazının öncesinde Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhuna Mevlid-i Şerif okutacağız ve Kur'an tilavetinde bulunacağız. Mustafa Kemal'in koltuğunda oturan ben değilim. Ben Mustafa Kemal'in koltuğunda oturmaya talip olan kişiyim. Mustafa Kemal'in koltuğunda şu anda oturan bu ülkenin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Hakaret onun koltuğuna yapılmaktadır. Ve Mustafa Kemal Atatürk'e hakaret edilirken Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhurbaşkanı'na da büyük bir görev ve sorumluluk düşmektedir. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın kıraata ne kadar hakim olduğunu ve Kur'an-ı Kerim'i usulü erkanıyla nasıl güzel okuduğunu iyi bilirim. Bu millet Mustafa Kemal'e dua okurken Hacı Bayram Camii'nde olacağım ben ikindi namazının öncesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı Atatürk'ün ruhuna Kur'an-ı Kerim okumaya davet ediyorum. Bunu yaparak sanki etrafından kaynaklanıyor gibi görünen bu provokatif yaklaşımında önünü keseceği kanaatini taşıyorum.